Her ne kadar eski olsalar da pek çoğumuz X-Men filmlerini biliyoruz. O filmler aynı zamanda Hugh Jackman ve Wolverine efsanesini yaratmış olan filmler. Bu filmlerde tanıtılan pek çok X-Men karakteri var. Jeangrey, Cyclops, Wolverine, Storm, Charlesxavier, Magneto gibi. Peki çizgi roman evreninde bunların dışında kalan, daha az bilinen karakterler? Alternatif bir evrende kendi halinde ergenliğini yaşayan bir çocuksunuz. Ve bir gün aileniz size gelip mutant olabileceğinizi söylüyor. Ve bu mutantımızın adı Bailey Hoskins. Bailey Hoskins'in süper gücü kendi kendine imha etme özelliği. Tabii ki de tahmin edebileceğiniz üzere bu güç tek kullanımlık. Çünkü geri alma şansı yok ve kontrol edemiyor. Ve bu karakter bilinmese de X-Men okulunda charlesxavier tarafından eğitim görmüş bir mutant. Hatta alternatif bir evrende Cyclops'u farkında olmadan öldürmüşlüğü de var. Ne yazık ki kendisi spot ışıklarının pek üstüne çekebilen bir karakter değil. Ayrıca başka bir gücü de yok. Süper insan gücü, süper insan hızı gibi, sadece normal bir insan ama kendisi patlama gücüne sahip ve bu patlamanın etki alanı çok yüksek. Karakterin gücü o kadar farklı ki çevresindeki insanlara zarar verme ihtimaline karşı gücünü kontrol edemediği için özel bir kıyafet giymek zorunda. Siz kendisini daha önce duymuş muydunuz ve kendisi hakkında ne düşünüyorsunuz?